Kerem Demirbay ve Ciro.
Ciro.
Ekrana geliyor Galatasaray taraftarının
Göz bebeği.
Ve şimdi Dries Mertens gelecek. De Laatste Cyclus'le Flemenkçe Hayat Döngüsü şarkısıyla gelecek. Hayatın döngüsünü anlatacak. Kariyerinin son dönemlerinde sahneye çıktı usta. Galatasaray'daki herkesin tahmin ettiği son final sezonuydu bu. Hayat döngüsü diyorlar ama onun gibi futbol senfonisi. Yıldız gibi geldi. Efsane gibi veda edecek Galatasaray efsanesi oldu Dries Mertens sahneye geliyor.
Gözyaşları Yenikapı'da Mertens ailesi çıkarken sel oluyor. Ailece bu duygusal anlar yaşıyorlar. İnanılmaz bir görüntü. İnanılmaz. Aile her şeydir. Bu tablo her şeyi en yakından anlatıyor.
Bir Aslan Kral sahnesi dedin. Aslan Kral filminde Simba'nın yeni kralı olduğu söylenirken çalan şarkıyla sahneye de çıktılar.
Evet.
Ve üçlü gelecek.
Yenikapı'da yüz binlerin önünde Mertens'in dev ve son üçlüsü. Ciro için de inanılmaz bir an. Daha profesyonel kariyerine başlamadan, eğer başlayacaksa tabii onun için söylüyorum. Seyrantepe'de gol atan ilk minik futbolcuydu. Hatırlayacaksın babasıyla birlikte. Şu anda onlar için de Galatasaray taraftarı için de inanılmaz bir anı oldu. Bu anılar biriktikçe elbet bir gün yollar kesişir.
Aileni çok sevdik ve asla unutmayacağız.
Bir Napoli efsanesiydi.
Her daim Galatasaray
Artık bir Galatasaray efsanesi Dries Mertens.
Ama Galatasaray'da şampiyon oldu.
Üç kere üst üste Mertens ailesi ekranda.
senin kalbinde olsun. Mertens ailesi, bizler sizleri çok seviyoruz.
Şimdi içimizden biri geliyor. Florya.